Öyle yapacağım.
Tamam. Sertaç abi sen de artık biraz böyle pembe yalanlar söyleyeceksin.
Anlamadım Merveciğim. Yalan mı söylüyorsun bana?
Yok yani yalan söyle demiyorum da pembe yalanlar söyle diyorum.
Hayatta olmaz.
Boşanıyoruz.
Tamam durun durun. Şimdi pembe yalan derken tam yalan değil. Mesela bir örnek yapalım. Benim saçım nasıl olmuş bugün?
Yani Merveciğim sorduğun iyi oldu. Geldiğimden beri aklımda. Saçım bugün pek iyi olmamış. Yani hiç bakma öyle. Yalan mı söyleyeyim?
Hı. Neyse artık tamam. Mesela şimdi sen benim saçıma kötü olmuş yerine işte saçın geçen hafta daha güzeldi. Bugün de güzel ama geçen hafta daha da güzeldi diyebilirsin. Ha, annem için bunu yapabilir misin?
Yani elimden geleni yaparım Merveciğim. Söylerim o pembe yalanlardan. Heh. Yanlış anlaşılmasın efendim. Sırf evliliğimizi kurtarmak için.
Ay teşekkür ederim Sertaç.
Ayrıca sen şimdi Merve saçın nesi kötü? Ay gayet güzel yani. Sen şimdi niye şimdi onu şey diyorsun? Fıstık gibi saçın. Geçen hafta da güzeldi, şimdi de güzel kızım. Hep güzel senin saçın.
Geçen hafta daha iyiydi efendim.
Ha? Peki tamam, tamam.
Tamamdır.
Artık yiyebiliyor muyuz?
Evet Haluk Bey, çekimleri bitirdik.
Haluk. Misafirlerimize önce bir servis yapalım.
Servisi de biz yapalım Meltem Hanım isterseniz.
Olur mu canım, zahmet etmeyin, ben yaparım.
Yok, bu kadar yemek hazırlamışsınız, bir servisi yapmışız, çok mu?
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Beraber yaparız servisi.
Oldu.
Ben sana perde pilavı uzatayım.
Evet abi onu ben hazırlayayım.
O zaman ben de buradan bana en yakın. Ben kerevizle şey yapayım.
Ben de mantı servisini yapayım herkese.
Kereviz isteyen?
Ben alabilirim.
Haluk. Herkes lütfen oturduktan sonra başlayalım hep beraber. Lütfen. Kereviz istiyor musun?
Hayır. İncik istiyorum.
Tabii ki. Teşekkür ederim. Ben de size perde pilavı bıraktım.
Evet, çok teşekkür. Oo, bu ne kadar büyükmüş. Bunu sana mı verseydim ben?
Ben şunu önce bir yiyeyim, bırak onu.
Herkes yerine otursun öyle Haluk'cum. Bekliyoruz, bekliyoruz.
Vereyim size.
Alayım, alayım, alayım. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Meltem Hanım incik ister
Ben vejetaryenim.
Teşekkür ederim Celal abi.
Evet. Başlayabilir miyiz?
Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Bu buz gibi.
Aa, ama yani tabii o çok sıcaktı. Biz fırından çıkarıp hemen sofraya koyduk siz gelmeden önce ama tabii şimdi bu çekimler sırası sonuçta. Emineciğim hemen ısıtalım.
Buz gibi olmuş.
Hemen, hemen. Haluk'cum tamam. Tabakları alıp ısıtalım Emineciğim. Ben de buradan şey yapayım.
Tabii tabii Meltem Hanım, problem değil.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Alayım hemen, alayım.
Size söylemedik ama Allah'tan buraya gelmeden önce bir restorana gidip karnımızı doyurmuştuk.
Olan Haluk Bey oldu.
Emine hadi. Çabuk.
Neyse biz yine yeriz ya. Sorun yok. Her türlü yeriz yani.
Tabii, tabii. Biz soğukta yemek yeriz Haluk Bey.
Neyse ameliyat iyi geçmiş.
Evet, iyi bakılırsa kısa sürede de toparlanırmış. Zaten Emine yanında kalacak bugün.
Tabii canım, kocasının yanında kalsın. Biz idare ederiz.
Tabii. Ha bak unutmadan Hüseyin kimsenin bilmesini istemiyor bu ameliyatı. Gizliyor yani. Hatta Emine'ye bile söylemiyormuş da son anda söylemek zorunda kalmış.
Biliyorum biliyorum, hastanede söyledi. Neden saklıyorsa.
Ya utanıyor herhalde.
Sağlık bu canım. Utanılır mı?
Yok işte utanılmaz, utanılmaz da diyorum sana işte yani karısına bile en son söylemiş. Hatta söylemeyecekmiş yani.
İnsan arkadaşlarıyla, sevdikleriyle böyle kendini toparlar, güçlenir. Yani bir şey saklamaz.
Doğru, doğru haklısın.
Şimdi Allah korusun senin başına kötü bir şey gelse benden saklar mısın?
Yok, saklamam tabii.
Yani iyi günde, kötü günde birlikte olmak lazım. Birlikten güç doğar.